Uykuda olsak facia olurdu.
Alevler hızla büyüdü, binadakiler büyük panik yaşadı. Üstelik yangın yandaki binalara da sıçradı.
Aşırı bir derecede bir panik yaşandı. Hani aniden bir yükselen bir yangın sonucunda hani üç dört bina bir zarar gördü.
Korkunç yangının meydana geldiği olay yerindeyiz. Görüntü son derece üzücü. İşte alevlerin yükseldiği noktayı görüyorsunuz. Her yer tamamen yanmış, tamamen kullanılamaz hale gelmiş.
Geceyi aydınlatan alevlerin adresi Esenler. Sebebi henüz bilinmiyor ama yaşattığı korku kameralara böyle yansıdı.
Ben elimdeki damacanalarla falan hortumlarla müdahale etmeye çalıştım ama yangın aşağıdan ee, şey yapınca, başlayınca tabii biz buradan bir şey yapamadık.
Çatıda başlayan yangın bitişikteki üç binayı da sardı.
Komple evi boşalttık, doğalgazları falan kapattık, şartelleri indirdik, sokağa indik.
Alevler yükselirken o anda binanın içinde olanlar çok büyük bir şok yaşadı. Kendilerini can havliyle dışarı attılar ve buraya çıktıklarında da işte bu korkunç görüntüyü gördüler. Şu anda da çatılarında inceleme yapıyorlar.
Rüzgarın etkisiyle alevler daha da büyüdü.
Ben ee, bağırdım, itfaiyeyi arayın diye. O arada ben yangına müdahale ediyordum.
Herkes bir tedirgin oldu. Tüm mahalle sokaklara çıktık.
Alevler çok kısa sürede kontrolden çıktı. Yandaki iki binada etkilendi ama karşıdaki binada da hasar vardı. Rüzgarın etkisiyle birlikte karşıdaki binanın camları da işte gördüğünüz gibi çatladı.
Rüzgarın etkisiyle binalara hızlı bir şekilde yayıldı. Ee, uykuda olsak onun sonunu da düşünemiyorduk zaten.
Bir saat içinde söndürülen yangının sebebi itfaiye raporundan sonra ortaya çıkacak. Olayda ölen ya da yaralanan olmadı. Maddi hasarsa büyük.